Ben değilim bu gördüğün, iflah olmaz bir benliğim. Yazmış yazan sayfa sayfa, Yaradan'ın bir kuluyum. Güzel bir kul olamazsam neye yarar şu benliğim? Şeytandan farkım olmaz ki, Yaradan'ın bir kuluyum. İnsanız gelmişiz burada, kimimiz şeytan yolunda, kimimiz melekten üstün, Yaradan'ın bir kuluyum. Ne yapsınsa şu dünyada yazmış yazan sayfa sayfa, kurtuluşun olmaz orada iyi bir kul olamazsan. Ey insanoğlu sen de şu Mehdi'ye bak da utan, terazine koy iyilik, şeytan gibi olma sen de. Evet arkadaşlar, şeytan gibi olmayın, melekler gibi olun, günahkar olmayın, Mehdi gibi olun lütfen. İyi bir kul olun Allah'a. Teşekkürler.